Ne yapıyorsunuz, neler yapıyorsunuz?
Teşekkürler, sizler nasılsınız? İyiyiz. Konser hazırlıkları, işte doktorlara gidiyoruz, geliyoruz ufak tefek şeyler için.
Doktor geçmiş olsun.
Çok teşekkürler. Yok hani öyle şey değil, ufak estetik minik müdahaleler falan herkesin yaptırdığı gibi.
Benim bildiğim siz karşıydınız estetiğe.
Ama niye öyle anlaşıldı? Bir senedir anlatamıyorum.
Ya öyle öyle söylüyorum.
Öyle anlaşıldı.
Yani estetiğe karşı
Hayır. Hayır yani şimdi bir dudağı yerde bir dudağı gökte yaptırıyorlar ya kocaman. Yanaklarına şey yaptırıyorlar. O ismi tıbbi adı neymiş biliyor musunuz? Hani yanaklara konulan o şeyi fazla kaçırınca at suratlı. Yani bildiğin kısrak gibi kadın değil, at gibi kadın yani. O güzel de bir şey değil. Hani o kadar abartıya karşıyım. Gencecik kızlar yaptırıyorlar, ne gerek var? Herkes birbirine benzedi falan diyorum. Yoksa küçük müdahaleler asla karşı değilim.
yani ihtiyacı olan yaptırsın.
Asla. Yani minik minik yapılsın ama böyle hani bir tanesini gördüm. Suratı şey içinde her tarafı yapılmış. Ay çok karşıyım gerçekten. Yani çok çok belli olmadan yaptırmak lazım falan diyor böyle ama dudaklar şey böyle yani. Onu demek istemiyorum. Öyle komik duruma düşmek istemiyorum. Minik minik yapılabilir tabii ki. Ay bana ne, herkes her şey yaptırsın. <laughs>
Annelik nasıl gidiyor? Küpeniz çok güzel.
Çok keyifli. Ya onun kolyesini taşıyorum. Kaan yazıyor burada. Onu taşımadığım zaman da küpeyi taşıyorum. Hep yanımda hissediyorum. Birazdan okuldan alacağım onu. Çok eğlenceli bir çocuk Kaan. Çok eğlendiriyor beni.
Nasıl anne?
Yani benim çok komik bir anne olduğumu düşünüyor. Hayatında en güldüğü insan benmişim. Eğlenceli bir anne olmak da benim hoşuma gidiyor. O da eğlenceli bir çocuk çünkü. Çok espri yapan bir çocuk. Çok keyifli gidiyor. Ben eğleniyorum. Oğlan annesi olmak güzel.
Karışıyor mu size, kıskanıyor mu? Onu giyme, bunu giyme.
Biraz karnım açıldı mı orayı kapatıyor falan filan böyle. Eğer biraz erken yaşta olsaydı hani her şeye karışırdı. Eminim karışırdı yani.
Konser dediniz. Nerelerde konserler var?
Konserler işte Mersin var, Adana var, Balıkesir var, var işte bir sürü yer var. Bayramda ailemle beraber olacağım. Eşimin ailesi İzmir'den geliyor çünkü. Normalde birinci günleri hiçbir zaman çalışmam zaten. Ailemle beraber olurum. Şimdi bir yıldır falan görmüyoruz onları. Onlarla beraber olacağız. Kaan da çok heyecanla bekliyor zaten onları.
Yeni bir parça var. Onunla ilgili ne söylersiniz?
Evet, evet çok güzel gidiyor. Sevgili Tan'ın şarkısını coverladık ve şarkı hem YouTube sayfam çok, yani o internet sayfam çok hızlı büyüyor. Hem arkasından 45 gün sonra bir şarkı daha yaptık. O da radyolarda çok çalıyor. Bir 4-5 senelik bir aram var. Canım gerçekten çok bir şey yapmak istemedi. Zaten pandemi girdi araya. Konserlere gittim geldim ama O arada yeni şarkı çıkarmamıştım. O yaptığım arayı daha sık bir şeyler yaparak kapatmaya çalışıyorum ve yakında yeni bir parça daha geliyor. Stüdyoda okudum. Bu çok keyifli bir şarkı. Kendi kendine çok yükseldi şarkı.
Hareketli mi?
Özellikle Tan'ın şarkısı. Tan muhteşem bir besteci. Yeni gelecek şarkı, evet, o da hareketli.
Peki Merve Hanım ödül aldı. İzlediniz mi Cannes Film Festivali'nde?
Evet, izledim, gurur duydum.
Takip ediyor musunuz Merve Hanım'ı?
Gurur duydum.
Beğeniyor musunuz?
Yani bütün ödül alan hanımlarla gurur duyuyorum. Birazcık hani böyle bir mesaj vermek zorunda kalıyormuş gibi hissediyorlar kendilerini.
Yani onu söylüyorum.
O zaman şey gibi oluyor, yani herkes de şey yapınca bu ödül benim çünkü elimde gibi oluyor yani. Böyle pek olmuyor. Arabanın bile bir gazı bir freni var. Nerede gideceğini, nerede duracağını bilmek lazım. Bence mesaja gerek yok. Sanatçı her zaman siyaset üstüdür. Yani kimse kusura bakmasın. Hiçbir zaman sanatın önüne hiçbir şey geçemez.
Yani
Çünkü insanları tamir eden bir yara bandıdır, bir ilaçtır. O yüzden gerek yok yani. Ben de alacağım. Bu ödül benim çünkü elimde <laughs> diyeceğim. O kadar yeter.
var mı peki başka paylaşmak istediğiniz bir şey?
Aa, yok. Yok, teşekkür ederim.
Bir şey konuştuk.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Ha, yatırım yapacakmışsınız.
Efendim?
Ben öyle duydum. Lahmacuncu açıyormuşsunuz.
Ha.
Bodrum'da lahmacuncu açacakmışsınız.
Yani sanatçılar çok fazla, bizler çok ticaretten anlayan insanlar değiliz ama şu anda bence en akıllıca şey Bodrum'a bir lahmacuncu açmak.
Ne düşünüyorsunuz? Yani o kadar pahalı olması, insanların yiyor olması
Araştırıyorum. Yani yiyeni varsa yapsınlar. Alanı varsa, satıcısı varsa ben de gidip en pahalı olan yerde açacağım lahmacun.
siz de mi?
Ne yapayım canım, yani kazançları değerlendirmek lazım.
Şaka bir tarafa neler yapıyorsunuz yani yatırım olarak?
Yatırım olarak genelde gayrimenkul yapıyoruz. Yani çok anlamıyoruz çünkü. Gayrimenkulde bile kazıklandığımız oluyor zaman zaman. Bana mesela ikinci el bir araç aldığımda çok lüks bir araç, vuruk bir araç satmışlardı. Hiç farkında bile değildim. Aylarca, yıllarca kullandım. Yani o yüzden en akıllıcası takip edebileceğimiz şeyler bizim gayrimenkul.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.